Tiki-taka, seri paslaşmalarla oyunu olabildiğince hızlı bir şekilde rakip ceza sahasına taşımayı amaçlayan bir futbol taktiği. Bu sistemde futbolcular birbirlerine yakın oynuyor. Pas isabet yüzdesi artırılarak markajdan kurtuluyorlar. Ancak bu sistemin rakip ceza sahasında uygulandığını pek görmüyoruz. Yüksek seviye pres ne yazık ki 6-0 kaybedilen İspanya karşılaşmasında bu duruma bizzat şahitlik ettik. Özellikle ikinci gol öncesinde ceza sahamızda tiki taka yapıldı. Bizim gibi futbolcularımız da bu pasları izledi. Tiki takayı kırmak için yüksek seviyede pres gerekiyor. Ancak takım savunmamız, 90 dakikanın tamamında yoktu. İLERİDEN geriye hücum hattındaki isimler, geriye dönüş konusunda sıkıntı yaşadı. Kullandığımız bütün kornerlerde kontratak yedik. Yani duran toplardaki saha yayılımında da sınıfta kaldık. İşler o kadar kötü bir duruma geldi ki, kullandığımız kornerlerde muhtemel gol sevinci yerine ani atak korkusu yaşadık.